Bol şans.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Bakalım ilk sorumuzun konu başlıkları neler? Nerelerde bulundum? Şeytana uydum.
Biz şeytana uymayalım isterseniz.
Nerelerde buldun?
Nerelerde bulundum?
İlk sorumuzun konu başlığı, sorumuzun konu başlığı nerelerde bulundum? Nerelerde bulundum konu başlığımız için şıklarımızı görebiliriz. Elektrik, resim, pulculuk, yazı. İlk sorumuzu alalım lütfen. Filateli ne ile ilgili bir terimdir?
Düşünmeye gerek var mı?
Yani bir
Süreniz başladı.
Başlayalım mı?
filatelistim seksen üç yılından beri.
Filat.
Gene de düşünelim, değerlendirelim. Çünkü pul çok önemli bir şey. Yani ben coğrafya öğretmeniysem ülkelerin başkentleri, her şey.
Evet, o zaman pulculuk diyoruz.
Tamam. Ben pek elimi
Şöyle.
pulculuk.
Şöyle yaklaştık.
Biz paraya da alışık değiliz ya.
Şöyle şöyle.
Var mı vaktimiz? Filateli pulculuk.
Evet.
Süreniz doldu. Filateli ne ile ilgili bir terimdir diye sormuştuk biz size. Elektrik, resim, pulculuk ve yazı şıklarımızdı. Siz çok net bir cevap verip hatta süreyle de oynadınız biraz.
Evet.
Pulculuğa kanaat getirdiniz ve bir milyon liranız pulculukta. Bakalım.
Bakalım.
bir milyon liranızı koruyup bir sonraki sorumuzu görebilecek misiniz? İlginiz var mıydı Ayhan Bey pulculuğa? Pul koleksiyonunuz.
Yani bin dokuz yüz seksen üçten beri biriktiririm, ilgim var. Yani çok bir dünyadır ya. Pul acayip bir...
Yani siz de bir filatelistsiniz aslında.
Evet, filatelistim. Doğru.
Pulculuk bir milyon liranızın olduğu şıktı. Filatelist pul koleksiyoneri manasına gelen bir kelimeydi. Buyurun bir milyon liranızı geri alabilirsiniz.
Seve seve.